Merhaba Zafer abi.
Merhaba Dilek.
Soruyorum'un yeni bölümünde çokça bize sorulan ne zaman yapacaksınız, ne zaman yapacaksınız, ne zaman bu konuyu işleyeceksiniz diye bolca yorumlarda gördüğümüz, en başta da Sunan'ın yorumlarında tabii ki bir soru soruyoruz abi. Palantirler Orta Dünya'nın cep telefonu mu?
Palantirler bir açıdan Orta Dünya'nın cep telefonu gibi düşünülebilir. Hani tam birebir karşılığı değil ama hemen evet, yani uzaktan iletişimi sağlayan nesneleri palantirler.
Görüntülü?
Görüntülü arama da var tabii.
Görüntülü arama da mevcut.
Hı hı.
<laughs>
Uydudan bağlanıyorlar. Ses iki saniye kadar geç gidiyor ama o artık <laughs> yapacak bir şey. Ya palantirler zaten şey demek, yani gören taşlar demek. Palan ve tir diye ayrılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Palan uzak ve geniş demek, tirde dikkat etmek, fark etmek demek. Ortalama tercümesi gören, gösteren taşlar anlamına geliyor. Palantirler çok büyük bir ihtimalle yüzde yüz değil, onun detayına gerekirse gireriz. Sadece Feanor tarafından yapılmış taşlar. Feanor'un palantirleri yaptığını, bulduğunu biliyoruz ama bütün palantirleri Feanor mu yapmış? Orada bir küçük açıklık var. Onu açıklarım daha sonra. Feanor'un yaptığı en önemli icatlardan birisi hakikaten çok önemli. Çünkü yani o devirde yani telefon falan hakikaten olmadığı için krallar arasında, taşların bulunduğu yerler arasında zaman kaybetmeden birbirlerinden haberdar alma durumunu sağladığı için çok büyük bir üstünlük sağlayan, getiren taşlar bunlar. Biz saldırıya uğradık demek için üç ay at süreceğine bir suvari palantiri kullanarak direkt olarak bir saldırıya uğruyoruz denebiliyor. Hani böyle bir, çok büyük avantaj yani kimsenin genel olarak fark edilmediğinin aksine.
Hmm.
O Orta Dünya'da yapılmıyor bunlar. Şeyde, Valinor'da yapılıyor. Feanor Valinor'dayken yapıyor. Katı cam, yani misketlerin büyükleri gibi düşünmek lazım. Cam gibi, siyah bir kristal taş gibi. Ama çok mükemmel küreler oldukları söyleniyor. Çok yüz yuvarlak olduğu söyleniyor. Ve büyüklüklerine göre de şeyleri değişiyor. Kullanım şekilleri değişiyor. Güçleri de değişiyor.
Kaç tane var abi toplamda?
Bizim bildiğimiz, yani saptadığımız sekiz tane var. Ama Orta Dünya'ya getirilenler yedi tane. Artı bir de Tol Eressëa'da Avalon Kulesi'nde olan bir tane Master taş var. O hepsinin en büyüğü.
Babası.
Babası, yönetici taş. Ama daha fazla sayıda olması muhtemelen aslında. Ama hani biz okuyucuların, bu işle uğraşanların bildiği adları konulmuş şey var, sekiz taş var. Şöyle bir hikayesi var Palantirlerin. Çok büyük bir ihtimalle Nümenor'da şeyler, Valar'a karşı yöneticilerin sırtlarını dönmesi, Eru'ya inançsızlığın başlamasıyla Valinor'dan elflerin geliş gidişi Nümenor'dan e, yasaklanınca Nümenor'a geliş gidişleri Amandil'e teslim ediliyor bu yedi taş. Bu taşlar sayesinde şeyle irtibat kurabiliyorlar. Elflerle dostluklarını sürdürebiliyorlar. Sadıklar denilen kısım. Zaten Akallabêth'le beraber de bu yedi taşı Elendil şey yapıyor. Orta Dünya'ya taşıyor yanında. Orta Dünya'ya gelip ikiz krallıkları kurunca Arnor ve Gondor krallıklarını üç taşı Arnor'a veriyor, dört taşı da şeye veriyor. Gondor krallığına veriyor. Arnor taşları şey diye geçiyor. Annúminas taşı var. Bu Annúminas kentinde olan taş zaten. Elestirion taşı var. Bu Emini Brad'da, yani şeyden hatırlıyoruz bunu filmlerden de ya da kitapları okuyan, Yüzüklerin Efendilerini okuyanların. Hemen Shire'ın güney batısına doğru limanlara giderken ki üç kulede taşlardan birisi, şey kulelerden birisine, Elestron Kulesi'ne konulan taş. Amansul taşı, bunu da gene kitaplardan Frodo'nun Nazgül tarafından bıçaklandığı yer olarak biliyoruz. Gondor taşları da şey, Osgiliath taşı var. Bu Osgiliath'ta zaten. İtil taşı var, Anor taşı var ve Orthanc taşı var. Gondor Krallığı'nın taşları ve bu taşlar sayesinde ilk zamanlar oldukça iyi iletişimler kuruluyor. Taşların şeyleri de mesela kullanılım şekilleri şöyle, yani telefonla karşılaştırmak açısından diyorum. Görüntüyü görebiliyorsun ama düşünceyle iletiliyor ses, konuşarak iletilmiyor. O yüzden de özel güçleri olan, yani gelişmiş insanlar kullanabiliyor bunu. Zaten palantirlerin sıradan insanlar tarafından kullanılmasına izin verilmiyor. Palantirler mümkün olduğunca sır olarak saklanıyor. Düşman eline geçmesin, kötü niyetli insanlar eline geçmesin, bizde kalsın diye.
Abi bir şey soracağım. Gandalf bakmaya cesaret edemiyor gibi bir durum var mı?
Gandalf şu şekilde bakmaya cesaret edemiyor. Gandalf'ın bakacağı taş, Orthanc'ın taşı, Saruman'ın e, Mordor'a bakmasıyla beraber ruhu Sauron'un emrine geçmiş bir taş. O yüzden şey Sauron'la mücadele etmek istemiyor o taş üzerinden.
Hmm. Çünkü zaten istemesek bile bilgiyi bizden alabilecek bir güce sahip.
Evet, evet. O yüzden o taşın tekrar kendi iradelerine döndürme işi Aragorn'a kalıyor. Aragorn bütün bir gece uğraştıktan sonra taşı kendi iradesine çeviriyor. Taşların iradeleri var yani. Bakan kişinin gücüne göre ona hizmet eder hale ya da onun gücünü aktarır hale geliyorlar.
Aslanım Aragorn yetişmiş.
Aragorn yani çok şey, yani ben ne kadar sevmesem de çok önemli bir adam yani.
Yeterince övmüştün abi bölümde zaten. O yüzden hiçbir şey söylemiyorum.
Taşların kullanma şekli şu. Genelde elleriyle tutuyorlar. İletişim kuracakları taşın yönüne çevriliyor taş. Yani batıdaki bir taşla iletişim kuracak olan kişi, taş kullanıcısı, doğuda durarak taşı alıyor.
Yani çekmesini mi sağlıyor bir anlamda telefonun?
Evet, yani bir şekilde anten çevirmek gibi, eski çekmiyor.
<laughs> Çekmiyor, çekmiyor.
Yani o yönleri ayarlaman gerekiyor taştan taşa iletişim kurmak için.
Evet.
Ama daha sonra bu işte ustalaşanlar, güçlü erklere sahip kişiler falan Artık elleriyle dokunmadan da taşı kullanabiliyorlar. Yalnız şöyle bir detayı var mesela bu taşlarda iletişimde. Sadece taştan taşa konuşma, görüntülü konuşma yapma işine yaramıyorlar. Aynı zamanda bağlantı kurdukları taş onlara o çevreyi gösteriyor.
Hmm.
Olayları görebiliyorlar, bölgeyi görebiliyorlar, coğrafyayı görebiliyorlar gösterebildikleri kadar. Yani Gondor'dan bakıp orthanc taşını kullanan birisi orthanc çevresini görebiliyor ve oradaki hareketleri, düşman hareketlerini falan görebiliyor ya da bitkisel örtüyü, gelişmeleri, hava durumunu falan görebiliyor. Yani sadece iletişimi sağlamıyor, coğrafi bilgiyi de veriyor.
Bu kadar. En baştan beri böyle miydi abi?
Tabii en baştan beri böyle. O yüzden zaten taşlar sürekli gizlidirler ve kimseye verilmezler. Zaten herkes tarafından kullanılmasına da asla izin verilmez. Sadece yönetici soydan birileri ya da çok yüksek düzey canlılar taşları kullanabilir. Zaten diğerlerinin gücüne göre taşları da etkisi de azalır. Kullanan kişinin gücüne göre de azalır. Yani mesela ben denesem muhtemelen hiçbir şey göremem. Yani öyle de olabilir yani.
<laughs> Ben denesem görürüm.
Sen kesin Aragorn'la yazışırsın oradan. Tit tit tit.
<laughs> Abi görüntülü diyorsun.
<laughs>
Yazışmaya gerek yok. Görüntülü.
İşte be, be, benim şey tuşlu telefonlardan kalma olduğu için kafa normal yani.
Merhaba ben Dilek. Evet abi doğru, nesil farkı.
<laughs>
Ben derim ki Legendarium Türkiye'den Dilek ben. Aragorn'da der ki hep ismimi anan Dilek mi?
Evet. Hatta şey der, ailecek takip ediyoruz falan der sana büyük ihtimal.
Tabii ki ailecek takip etmesi muhtemel.
Arben çocuklar oturuyoruz izliyoruz.
<laughs> Neyse ben kullanırdım ama ben o gücü görüyorum kendimde.
<laughs> İşte görüntü zaten şeyde taşın kendisinde, kristalin kendisinde görünüyor. Ses düşünceyle iletiliyor. Bağlantı yapmak için bağlantı kuracağın taşa şey yapılıyor. Yalnız bunda Zoom gibi çoklu toplantı yapılamıyor. Yani öyle bir durum var. Çoklu şey yok, görüşme yok. Bir taştan diğerine bağlanırken taş başka bir taşla bağlantı kuruyorsa meşgul çalıyor. Henüz bağlanamıyorsunuz yani. Öyle bir durum var taştan taşa.
Abi birebir iletişim kursak yeter.
Yani birebir kurabiliyorsun. Öyle diyeyim.
Tamam, güzel.
Bu taşların hikayeleri var her birinin ayrı ayrı. Sunay'ı mutlu edelim, şey yapalım, detaylara girelim. Şimdi bu Akallabêth'te Sadıklar tarafından yedi taş getiriliyor. İşte Arnor'a ve Gondor'a veriliyor demiştik ya. Bu Elestirion taşının özelliği şey, Orta Dünya'daki diğer taşlarla iletişim kurmak için getirilmiş bir taş değil. Bu direkt olarak batıya bakıyor yönü ve sadece Avalon Kulesi'nde yani Tol Eressëa'da bulan Master taşa bakıyor. Onunla iletişim kuruyor. Diğerlerinin iletişimine kapalı.
Yani baz istasyonu.
Yani bir şekilde hem Valar'dan kopmamış oluyor elfler bir şekilde.
<laughs> Evet.
Bir de Elendil şey özlemle şey yaptığı söylenir. Bu taşa bakarak Nümenor'dan bir şeyler kaldı mı onları görmek çok istemiştir ama Nümenor yok olduğu için Nümenor'la ilgili hiçbir şey göremez. Ama hiç olmazsa Batı diyarlarını seyredebilirim diye o taşı sıklıkla kullanır. Hatta şöyle ilginç bir detay var o taşla ilgili. Şeyi hatırlarsınız arkadaşlar. Frodo yolculuğa çıktığında Nazgül'den kaçarken bir elf kafilesine rastlıyor.
Rastlıyor, evet.
Inglor neydi o adamın adı, elfin adı? O çok önemli bir elf ve hacıdan dönüyorlar. Elestirion taşını görmeye gitmişler.
O yolculuktan dön- dönerken onlarla karşılaşılıyor.
Haç dedin abi.
Haç diyorlar zaten hani tabii.
Öyle mi?
Yani bu Hristiyanlıkta da haç hikayesi olduğu için bizdeki hac gibi tabii onlar Kabe'ye gitmiyorlar, başka bir şey.
Hmm. Hmm.
Hac zaten hani bir yere gezmek manasına gelen bir kelime.
Aslında özünde.
Aslında öyle. Muhtemelen Gildor Inglorion da şey yapmış olabilir. Çok önemli, güçlü bir elf olduğu için taşı kullanıp batıya bakan kişilerden biri olması muhtemel. Elestirion taşı dördüncü çağda Yüzük Savaşları'ndan sonra zaten batıya götürülüyor. Şeylerle hatta Frodo, Bilbo falan hep beraber gittikleri gemide Gandalf'la beraber batıya götürüyorlar. Ondan sonra şey var işte Arnor daha kolay dağılıyor. Bu Arnor Gondor krallıklarından bahsetmiştik. Amansul'u ısrarla Angmar tarafından alınmaya çalışılmasının asıl sebebi de Amonsul taşını ele geçirmek Nazgül tarafından. Bir taşı ele geçirmeyi çok istiyorlar Sauron tarafı. Çünkü çok önemli bir güç olacak. Onların eline geçmiş olacak. Bağlantılarıyla tıpkı Saruman'ı bozdukları gibi bakan kişiyi bozabilecekler falan.
Tabii ki.
O yüzden Amansul'da çok ciddi çatışmalar, çok uzun süren şeyler oluyor. Kuşatmalar falan oluyor Amansul'daki taşı alabilmek için. Ama e, Arvedui son kral Annuminas taşını da Amansul'daki taşı da Nazgül tarafından ele geçirilmeden şey kaçırabiliyor. Losat'ta kuzeyli insanlar onlara barınma yeri sağlama taahhütünde bulunuyorlar. Birkaç e, değerli yadigarla beraber iki taşı da alarak Losat'a gidiyor. Orada bir süre bekledikten sonra Círdan ona geri dönmebilmesi için güneye bir gemi gönderiyor. Taşlarla beraber gemiye bindiği biliniyor ama buzul denizinde Forochel'de aynı Titanic gibi bir buzula çarparak gemi battığı için o iki taş orada kayboluyor. O taşları bir daha bulamıyorlar.
Hmm.
Orta dünyadan kaybolmuş oluyor.
Yolculuğu sona eriyor aslında bir yerde.
Yani o taşların yolculuğu sona eriyor. Elestirion taşı dediğimiz gibi kalıyor. O işte zaten dördüncü çağda şey batıya gidiyor.
Hı hı.
Amonsul taşı da Forochel'de kayboluyor. Osgiliath taşına gelince bunda şey çok salak bir nedenle kaybediyorlar. Anduin de yok oluyor. Osgiliath'ta bir akraba isyanı denilen Gondor'un karışık dönemlerinde bir iktidar mücadelesi sırasında isyancılar şehirde büyük bir nümayiş çıkartıyorlar ve talana başlıyorlar. O talan sırasında muhtemelen gene taş kullanıcıları, oradaki yöneticiler her kimse taşı saklamak adına Anduin'den geçip Minas Tirith'e getirmeye çalışırken, ki bu benim kendi yorumum yani muhtemelen öyle, Anduin nehrinde kayboluyor. O taşı da ellerinden kaçırmış oluyorlar. Yani sekiz taştan üçü şeyde sular altında kalıyor ve onlardan haber alınamıyor.
Hakikaten çok.
O taş da öyle kaybolmuş oluyor.
Sekiz, sekiz taştan üçü hiç edilmiş resmen.
İç ediliyor. Evet. Ee, İtil taşı var. Bu İtil taşı çok önemli çünkü Minas Itil'deki taş bu.
Hı hı.
Minas Itil'i biliyoruz.
Tabii.
Nazgül tarafından ele geçirildikten sonra Minas Morgul olan yer.
Hı hı.
Ve bu sefer taşı kurtaramıyorlar ve şeyin eline geçiyor. Nazgül Lord'un eline geçiyor Minas Itil taşı ve o da Sauron'a götürüyor. Saruman ve Denethor'u etkilemek için kullandığı taş bu İtil taşı. Barad-dûr'un çökmesi sırasında ya tamamen yok olma ihtimali var ya da artık kullanılmayacak kadar büyük bir hasar gördüğü, ufalandığı Ya da parçalar koptuğu falan söyleniyor Barad-dûr'la beraber. Bu taşı da Yüzük Savaşları'nın sonucunda hasar gördüğü için kullanılamaz bir hale geliyor ya da tamamen kayboluyor. Ama Sauron'un kullandığı, Saruman'la görüşebildiği ve Denethor'la görüşebildiği taş bu taş.
En eline geçmemesi gereken kişilerin <laughs> eline geçmiş.
Yani çok önemli bir gücü şey yapıyor. Anor taşı şey zaten Minas Anor, yani daha sonra Minas Tirith diyebileceğimiz kalenin taşı. Bu şey çok uzun süre hiçbir vekil harç tarafından falan kullanılmıyor aslında. Denethor bunu kullanmayı göze alıyor yıllar sonra. Ama kullandığını da belli etmiyor. Orada bir taşın var olduğu biliniyor ama o şey de artık eski hikayelerde kalmış gibi. Aradan binlerce yıl geçtiği için. Denethor mesela bizi filmlerde falan gördüğümüz kadarıyla böyle kötü bir karakter gibidir. Yani çok sert.
Hı hı.
Oğlunu ölüme gönderir. Boromir öleceğine sen olsaydın der. Gider intihar eder, savunmayı bırakır falan.
Evet.
Ama Denethor ariflik açısından falan çok yüksek seviyede birisidir.
Evet abi, Aragorn'da da söylemiştin bunu.
Yani çok çok önemli bir bilgedir ve Saruman'ın aksine şey yapmaz. Saruman onun aklını çelemez. O kadar büyük bir korkuya kapılır ki mantıklı kararlar verememeye başlar. Ama hiçbir zaman kötü tarafa geçmemiştir. Her zaman soylu bir şekilde yok olmuştur. Yani ölümü bile öyledir. Yani kendi ölümünü sağlamıştır. Ben bu işle baş edemeyeceğim diye. Hatta müthiş bir lafı var. Boromir sorar, baba bir vekil harcın kral olabilmesi için kaç yıl geçmesi gerek? O da şey der, dünyanın herhangi bir yerinde birkaç yıl, belki bir ay, belki bir hafta. Ama Gondor'da binlerce yıl bile yetmezler. Yani aslında kralını bekleyen bir vekil harçtır aynı zamanda.
Hmm.
Krallar gelene kadar Gondor vekil harç olarak kalacaklar yönetim.
Onun sonunu getiren Palantir sevdası mı?
Onun sonunu getiren Palantir, Faramir'le beraber kendini yakacakken ellerindedir. O taş daha sonra Aragorn'un iradesiyle düzeltilmiş midir, düzeltilmemiş midir kesin bir bilgi yok. Yalnız o taşa bakan herkesin Boromir'in son halini, alevler içinde halini, kavrulmuş ellerini gördüklerini söylerler. O taş da işlevini muhtemelen yitirmiş bir taş oluyor. Yani son ana, belki Aragorn falan düzgün kullanabiliyordur. Belki, çünkü yani Aragorn da özel iradeli bir şey.
Aragorn düzgün kullanıyordur.
Aragorn çirkin olsa ne severdik ya. Orthanc taşı Saruman'ı Orthanc'a gidip yerleşmesinin nedeni olan taş aslında. Orthanc'ta bir taş olduğu unutuluyor. Orthanc Kulesi'ni Nümenor'dan gelenler yapıyor zaten. O kulenin yapımını Nümenor'dan gelenler yapıyor. Yıkılması neredeyse imkansız o dönem için. Yüksekliği bayağı yerinde, tam bir kale gibi yekpare taştan yapılmış. Ve orada bir taş saklanıyor. Saruman Gondor'da arşiv çalışmaları sırasında falan Orthanc'ta bir taş olduğunu öğreniyor. Aslında o taşı ele geçirebilmek için, o taşı kullanabilmek için bana da Orthanc'ı verin diyor.
Çünkü artık Gondor oradan mesafe olarak çok uzaklaşmış. Oranın yönetimi yani yüzde yetmiş itibariyle Rohirrim'e kalmış. Gözden çıkarılmış bir yer artık Gondor iyice küçüldüğü için. Kuzey Krallığı zaten yok olmuş. E Saruman da çok büyük bilge, iyi taraftan hani lafı sözü geçen önemli insanlardan biri olduğu için zamanın vekil harcı şey yapıyor. Ona e, veriyor şeyi. Anahtarı Orthanc'a gidiyor. Bir heves sağa solu kurcalarken de Orthanc taşını buluyor. Tabi bu Saruman'ın sonunu getiriyor. Çünkü Saruman hırsla bütün dünyayı gözetlerken, yüzüğü ararken taşı kullanarak da bir gün Mordor'a bakıyor. Orada ne var? Sauron'un durumu nedir? Ne yapıyor? Mordor'un durumu nedir diye bakınca Sauron'a yakalanıyor ve Sauron onun aklını karıştırıyor.
Eyvah.
Sauron'un gücüyle baş edemiyor ve kötü tarafa bu şekilde Palantir sayesinde geçmiş oluyor.
İşte o sıkıntı. Ya karşıdaki görmeyecek olsa süpermiş.
Evet, karşıdaki <laughs>
<laughs> Tam bir şey <laughs> dikizleme yöntemi. Orada ne oluyor burada?
Biz genel okuyucular ve film e, izleyicilerinin en çok bildiği taş zaten Orthanc taşı.
Bu taş.
Çünkü bir çocuk oyuncağıymış gibi ele geçiyor aslında.
Evet.
Isengard'da işte Orthanc Kulesi'ne Entler tarafından solucan dille beraber e, Saruman kapatılıyor. Gandalf gelip Theoden'le falan konuşmaya başlayınca solucan dil tabi taşın önemini falan bilmediği için bunu Gandalf'ın kafasına atmaya çalışıyor.
Salakça bir hareketle.
Salakça bir hareket. Yani çok büyük bir hata. Hatta o zamana kadar Orthanc'ta taş var mı yok mu Gandalf bile emin değil. Çok da seviniyor tabii taşın eline geçmesine. Ama bizim salak Pippin gidip taşa bakınca işler daha da bir karışıyor tabii o zaman. Çünkü Sauron bir hobbit görmüş oluyor.
Hı hı.
Sauron'un varlığı belli oluyor. Taşın ama şöyle bir avantajı var. Taşın Sauron'un egemenliğine geçtiğini de bu şekilde anlamış oluyorlar. Ve Aragorn Isengard dönüşünde ölüler yoluna gitmeden evvel bütün bir gece uğraşarak, tabir şöyledir yanlış hatırlamıyorsam, sabah döndüğünde yıllarca yaşlanmış gibi görünüyordu derler Aragorn'a.
Hmm.
O kadar büyük bir mücadele yapmış Sauron'la taş üzerinde. Ve sonuçta taşı kendi iradesine bağlamış oluyor.
Bağlıyor.
Sauron'dan kurtarmış oluyor. Böylece taşların diğerleri kayıp olduğu için de bilinen tek taşın da Saruman'daki taş olduğu için de Sauron gözetleme işini artık normal kendi askerleriyle falan yapmak zorunda kalıyor. Çünkü artık o taş ona hizmet etmiyor.
Hmm.
Aragorn tarafından kendine yöneltildiği için. Bu taş daha sonra Gondor'da saklanıyor zaten. Valinor'a geri dönmüyor. Gören taş olarak saklanıyor. Bu taşlardan Master Taş'ta şey demiştik işte.
Taşların başı, babası.
Başı. Ha, bunun sebebi de şey yani devasa bir taş bu.
<laughs>
Taş daha var. O da Orta Dünya'daki altı yedi taşın efendisi. O da çok büyük. Yani bir şey Amon Sûl'daki taş olması lazım.
Boyut olarak diyorsun değil mi abi?
Boyut olarak büyük bir küre. Diğer taşlar şu boyutta falan hani elle tutuluyor. Bir kişi hareket ettirebiliyor falan.
Hı hı.
Ama o iki taşı, Master taşı ve Amansul'daki taşı, evet Amansul'da olması lazım. Onlar daha büyük, devasa bir kütle ve onlar şey olarak yani bir insanın taşıyabileceği büyüklükte değiller. Onlar merkez taşlar, yani dağıtımı yapan ya da görüntüyü toplayabilen daha büyük hükmedici taşlar. Şeydeki Avalon Kulesi'ndeki Tol Eress'teki taş da en büyükleri ve hepsinin efendisi diye şey yapılıyor, tabir ediliyor bu taş. Elestron taşıyla e, bağlantılı, onun üzerinden iletişim kuruyor. Ama o taşı Valar kullanıyor mu, kullanmıyor mu ya da orada e, Tol Eress'te yaşayan elfler kullanıyor mu, kullanmıyor mu üçüncü çağın sonlarında, dördüncü çağda falan o konuda bir bilgi verilmemiş.
Abi şimdi biz deminden beri ağız alışkanlığı palantirler palantirler diyoruz ama bunun çoğulu palantiri imiş herhalde.
Palantiri, evet, palantir teki, palantiri çoğulu.
Ama şimdi arkadaşlar yazar altına, ben hani söyleyeyim de palantirler diye ağız alışkanlığı tekili olduğu için söylüyoruz.
Kesin yazar. Evet.
Sana bölümün sorusunu soruyorum.
Son.
Abi diyelim ki iki tane palantir var ve dediler ki Zafer Reis gel bunu Orta Dünya'da iki karaktere ver. Onlar bütün iletişimi sağlasın, her şeyi görsün. Kimlere verirdin?
Dördüncü çağ mı yoksa üçüncü çağ mı?
Sen nasıl istersen abi. İstersen çağlar arası iletişim kursun.
Valla dördüncü çağsa yani işte Gandalf'lar Mandalf'lar hepsi geri dönmüşse dördüncü çağda artık insanların çağıysa bir Palantir'i kesinlikle Faramir'e verirdim. Çünkü çok aklı başında bir adam. Diğer Palantir'i yani Sam kadar akıllı bir hobbit varsa hobbitlerden birine verirdim. Ama yani bir tanesi Faramir'e güvenerek verirdim. Yani Faramir şey yapardı. Yani o onun sorumluluğunu bilirdi.
Bana da sor.
Sen kimlere verirdin Dilek?
<laughs> bir, bir an şey, peki sen diyeceksin sandım gelmeyince. <laughs> Ben kime verirdim biliyor musun abi?
Aragorn.
Tabii ki manitası Arwen'e.
Arwen. Beraber yazı şey görüntülü konuşsunlar diye.
En azından tabii ki habersiz o kadar yıllar boyu geziyor tek başına. Habersiz mi kalsın? Geceleri yastığa başını koyduğunda dur bir sevgilimi arayayım.
Tabii ya, Moria'da şeyini adam canıyla uğraşırken Arwen arasın, ne yapıyorsun hayatım desin.
Şu an işim var desin, kapat.
Ha, işi, o da işim var. Şey on bin tane ork öldürmem gerekiyor falan desin.
Açmayınca Arwen trip yapsın falan.
Yani tabii. Öyle şeyler olabilir.
<laughs> Arwen trip yapmaz yalnız onu.
Bak ben sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bu sorular, bu tür sorular hiç gelmiyor da daha hani hoş olsun diye.
Benim sorduğum soru gibi.
Yo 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 öyle değil. Yani sen iyi sorular soruyorsun da hani daha bağlantılı düşünmek açısından. Mesela İstariler Orta Dünya'ya geldiğinde beş İstari nasıl tarif ediliyor? Kirdan onları limanda bekliyor.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii.
Limanda. Peki Kirdan'ın haberi nereden oluyor?
Nereden oluyor?
Elestirion Kalesi'ndeki Palantir'den haberi oluyor olmasın?
Olabilir abi.
Çünkü o Kirdan'ın gözetimine bırakılan bir taş. Gil-galad'dan sonra.
He, bu bilgi varsa evet çok muhtemel.
Yani belki de şey oradan o şey e, Master Taş'a bağlanarak İsrail'lerin geldiğini görüyor. O yüzden orada bekliyor. Çünkü yani Kirdan'a kim haber vermiş olacak ki? Çünkü Ulmo falan da artık çekilmiş oluyor. O çağda şey yapılmıyor.
Direkt müdahil olmuyor şeylere, Orta Dünya'daki olaylara.
En azından Palantir'i vermek için daha aklı başında benim <laughs> tercihimden seçimler yapmış olurlar.
<laughs>
Abi çok ilginç bir bilgi var. Belki bilmeyenler vardır, belki sen de bilmiyorsundur. Kaliforniya merkezli bir yazılım şirketi var.
Hı.
İsmi Palantir Teknoloji. Adamların yaptığı iş de Amerikan istihbarat servislerine ve güvenlik kurumlarına destek oluyorlar yazılımsal anlamda.
Destek sağlıyor.
Çok doğru bir isim değil mi? Buldukları isim. Bayağı da büyük bir kurum bu.
Acaba Tolkien'den mi almışlar yoksa olabilir.
Direkt öyle oldukları yazıyor.
Ha, ha tamam o zaman. Yani bir gün şey yaparız zaten. Tolkien'in kendi gerçek hayatı üstüne Tolkien ve istihbarat diye bir bölüm yaparız. Orada Tolkien'in istihbaratla ilgili durumlarını falan da konuşuruz da daha sonra.
Var yani.
Bak.
E abi zaten Palantirler Orta Dünya'nın cep telefonu mu diye sorduk. Bu bile bir öngörü değil mi zaten yazıldığı yıllara bakınca?
E tabii yani o, o yıllar için düşünülürse çok büyük öngörü, öngörü yani.
Evet abi, sonunda Sunan'ın isteği ve Palantir sevenlerin isteği yerine geldi.
Hmm.
Soruyorum'un yeni bölümünde bunu konuştuk. Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Dedim ya en başta, Feanor'dan başka birileri de yapmış mı?
Evet.
Christopher Tolkien Orta Dünya haklarında şey diyor, Dangvet Pengolot. Bu çok önemli bir elf bilgesi olduğu kabul ediliyor. Aynı zamanda tarih yazıcı, vakanovist ve çok çok değerli bir elf şeyi, arifi. Pengolot tarafından yazıldığı bir cümle olduğunu iddia ettiği bir şeyde kaynağa göre eski zanaatkarların görme taşları bile günahkar olanları tamamen birleştiremezler ve onlar ve onları yapabilecek ustalar azdı diyor. Yani burada demek ki sadece Feanor yapmamış olabilir.
Hmm.
Onları yapabilecek ustalar azdı diyor. Onları yapabilecek tek kişi Feanor'du demiyor.
Bildiğimiz isim Feanor sadece.
Ama hani bulan kişi o. Yani patent sahibi Feanor.
Hı hı. Silmarillerin de olduğu gibi.
Silmariller'in de Feanor zaten yani şey hikayesi vardır. Yani ilk başta Silmariller'den evvel devasa şeffaf ya da ışık yansıtmayan cam gibi mücevherler yaptığını falan söylemiştik Feanor'un zaten Silmariller'den daha önce.
Evet.
Belki de o çalışmaları sırasında Palantirleri de bulmuş olabilir yani.
Bunu da söyledik.
Bunu da söyledik.
Feanor, yani Feanor evet bunda bir söz sahibi ama başkaları da var.
Ya başkası da yani Feanor'dan sonra başka ustalar da çok nadir usta da olsa palantir yapabilir.
Gerek.
Dediğim gibi bizim bildiğimiz sekiz tane var ama sekiz taneden çok olduğunu Tolkien de söylüyor.
Hı hı.
Ama bizim yani okuyucu olarak, Orta Dünya takipçisi olarak birebir bildiğimiz sekiz taş var.
Tamam abi. O zaman bu bölümün de sonuna geldik. Yeni Soruyorum bölümünde yine güzel sorularla görüşeceğiz. Hı hı.
Sevgiler, görüşürüz.
Görüşürüz.